Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yaptığım Beşiktaş evini yapacağım. Hiç Beşiktaş logosuna benzemedi bile. Bayağı emeklerle yaptım ben. Bak o kadar emeklerle yaptım, hiç benzemedi. Şimdi hazırsanız evin içini gezelim. Dışı böyle. Beşiktaş evi yapmaya çalıştım. Ay, kastı biraz. Ama hiç benzemedi Beşiktaş logosuna ama içi çok güzel. Bakın. Burası yatak odası mı? Burası neydi lan? Yatak odası aynen. Burası yatak odası böyle şey. Burayı dolap olarak yaptım. Burada kitaplık. Burada da yatabiliyoruz siyah beyaz. Zaten her taraf siyah beyaz, bir de kırmızı. Çünkü logoda kırmızı da var. Neyse. Üst katta da üst kat, ev bayağı küçük. Ev bayağı küçük olduğu için mutfak bu kadar oldu. Burada yemek yiyoruz. Burada yemeği yapıyoruz. Burası yani mutfak. Burası da yatak odasıydı alt taraf. Burada da çalışma yeri. Hepsinin bir işlemi var. Salon yapmadım çünkü işlem yok. Yani salonda ne yapılabilir ki? Çalışma odası bu da. Böyle resim var. Dur bir tane resim yapmıştım. Bir tane tablo koymuştum. Onu da göstereceğim. Aa! Bak bu da böyle şeyler var. Dışı zaten gösterdim. Bayağı emeklerle yaptım şu logoyu. Ama hiç benzemedi ya. Çok kötü. Sizce nasıl olmuş? Video bu kadar kısa olmayacak. Creeper öl. Ya da onu boş verin. Dışını böyle işte gösterdim. İçinde gördünüz. Hatta şöyle bir şey yapalım. Hı. Durun bir dakika. Reklam çıktı. Neyse başlayalım. Evime geldim ya. Ya şöyle yapak ya. Uyandım. Kahvaltı yapayım hemen. Yemeğimi şöyle hazırlayayım. Şöyle koyalım. Aldım biraz da pişirdim. Tamam. Koy buraya yerim.
Yedim. Kahvaltımı da yaptım. Şimdi ders çalışmam gerek. Şu kitabımı okuyorum. Şu tablolarım da çok güzelmiş. Neyse dersimi çalışayım. Hı. Tamam. Dur bir dakika, bir şey yapacağım. Bir dışarıya bakalım. Bakalım bakalım nasılmış dışarıya. Akşam olmuş. Hemen yatmalıyım. İşte burada senin oradan akşam yaptığını biliyoruz demeyin. Ben şu an yani roleplay, yani YP tarzında bir şey yapıyorum. Az mı? Biliyorum yani, ben de kendim yaptım yani. Uf, lan yanlış şeye çıkmışım ya. Şurada vuracaktım. Yani böyle. Videonuz olsun diye neler yapıyorum. Au! Çok gıcık oldum oyuna. Ama ev biraz güzel olmuş ya. Şu bayrak çok güzel olmuş. Bilin bakalım neyden yaparak baktım. Benim bir tane Beşiktaş formam vardı. Ondan bakarak yaptım logoyu. Yoksa ben böyle yapamam. Sesim çok kötü geliyor. Değil mi? Neyse yani daha tanıtacak bir şey yok. Beşiktaş evi yaptım. Minecraft'ta ve içinde yaptım. Ne yapayım? Şöyle bir... Yani bu kadar. Beşiktaş'ta yani bir ev yaptım. Arkadaşlar. Yani Beşiktaş'ta ev yaptım ve size tanıttım videoda. Yani Minecraft'ta ev yaptım Beşiktaş'ta. Minecraft'ta ev yaptım Beşiktaş'ta, ev içinde yaptım, tanıttım. Şöyle video bozulmasaydı da. Çok özür dilerim video bozulduğu için, çok kötü video oldu olsun. Canımız sağ olsun. Ama şimdi şöyle. Bak bak. Vıy vıy. Oh. Evet. Video bu kadardı. Görüşürüz.